Merhabalar, bugün vücudumuzu tanıyalım ahşap kiti ile karşınızdayım. beş katmandan oluşan vücut kitimizde hem organlarımızı tanıyacağız hem de iskelet sistemimiz hakkında bilgi sahibi olacağız. Öncelikle dış katmanı bu şekilde ayırıyorum. Ardından gördüğünüz şekilde organlara ulaşmış oldum. Burada dolaşım sistemini ve boşaltım sistemini rahatlıkla görebilirsiniz. Kalp, kalbin yanındaki damarlar, böbrek, idrar torbası kısmı. Gördüğünüz gibi akciğerler, solunum borusu, karaciğer, mide ve burada da sindirim sisteminin ürü-, e, parçaları olan ince bağırsak ve kalın bağırsak kısmına ulaşıyoruz. Ardından da omurgaya ulaşmış olduk. Burada leğen kemiğimiz yer alıyor ve omurgamız. Gördüğünüz şekilde servikal bölge, torakal bölge ve lomber bölge ve sakrum kısımlarında üzerinde yazılı olarak yer almaktadır. Dilediğiniz şekilde boyayabilirsiniz. Puzzle şeklinde olması öğrencinin öğrenim kolaylığını da sağlamaktadır. Şimdi yerleştirelim parçalarımızı. Evet, oldukça eğlenceli olan bu set ile hem dolaşım sistemi hakkında, sindirim sistemi hakkında, boşaltım sistemi hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu şekilde eğlenceli bir öğrenme sağlayabilirsiniz. Az önce de bahsettiğim gibi bütün sistemleri farklı bir şekilde boyayarak kolaylık sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kolayca yerine yerleştirilebiliyor. Son olarak iskelet sistemimizi de yerleştirdik. Keyifli öğrenmeler.